Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin ikinci bölümünde Illustrator programının tercihler panelinden bahsedeceğim. Öncelikle tercihler panelini açmak için birden farklı yollar mevcut. İlk olarak üst kısımda bulunan Preferences butonuna basıyorum. Aynı paneli Ctrl K kısa yolu ile de açabiliyoruz. Son olarak üst taraftaki Edit sekmesinden Preferences, General diyerek açıyoruz. İlk olarak çalışma sayfama birkaç obje çiziyorum. Çizmiş olduğumuz dörtgenleri renklendiriyorum. Seçmiş olduğum herhangi bir objeyi klavyemden yön tuşlarıyla hareket ettiriyorum. Bu hareketler sürekli aynı oranda ve aynı ölçekte yapılmaktadır. Bunları değiştirmek için tercihler panelini açıyorum. Açılan panelde Keyboard Increment bölümünde 20 mm yazmaktadır. Yani biz her yön verdiğimizde 20 mm hareket etmektedir. Bu hareketi 5 mm olarak değiştirelim. Altında bulunan Constraint Angle bölümü ise hareket yönünün açısını belirlemektedir. Standart olarak genelde 0 kalması iyi olacaktır. Görmemiz açısından onu da 30 yapıyoruz. Şimdi klavyemden hareket ettirdiğimde artık 20 mm değil de 5 mm olarak ve 30 derecelik açıyla hareket ediyor. Şimdi ise köşeleri yuvarlak bir dörtgen çizelim. Tekrardan Preferences panelini açıyorum. Bu bölümü ise 30 olarak değiştiriyorum ve aynı dörtgenden bir adet daha oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi ilk oluşturduğumuzdan daha yuvarlak bir dörtgen oluşturmuş olduk. Bu dörtgenleri küçültüp büyüttüğüm zaman köşeleri de aynı oranda gitmektedir. Çoğunuzda bu oran büyütüp küçülttüğünüzde bozulabilir. Bunun için tekrardan tercihler panelini açıyoruz. Eğer objenin boyutu değiştiğinde köşeler aynı oranda devam etsin derseniz Scale Corners bölümünü aktif hale getiriyorsunuz. Ben şimdi kapatıyorum ve aradaki farkı görelim. Şimdi de yukarıdaki dörtgenlerin stroke çizgisini kalınlaştırıyoruz. Bu dörtgeni de küçültüp büyüttüğümde stroke çizgisinin oranını koruduğunu görüyorsunuz. Yine sizlerde bozulmalar oluyorsa tercihler panelinden Scale Strokes Effects bölümünü aktif hale getirmeniz gerekiyor. Şimdi bu bölümü kapatıp ne olduğunu görelim. Mouse imlecimi araçlar bölümünde herhangi bir yere getirdiğimde o araçla ilgili ön izlemesini görüyorsunuz. Bunu açıp kapatmak için tercihler panelinden Show Tooltips bölümüne gidiyorsunuz. Dilerseniz bunu gizleyebilirsiniz. Sol tarafta bulunan User Interface yani kullanıcı arayüzü. Buradan çalışma yüzeyi arkasının rengini değiştirebilirsiniz. Bir altında bulunan Performance kısmından buradan yaptığımız hamlelerden kaç adım geri gidebiliriz onu belirliyoruz. Animated Zoom seçeneği de akıcı bir şekilde yaklaşma ve uzaklaşma yapabilmemizi sağlıyor. Tercihler panelinde işinize yarayacak temel bilgiler bunlar olduğunu düşünüyorum. Çok detayına girmeye de bence gerek yoktur. Bu dersimiz şimdilik bu kadar. İlerleyen derslerde görüşmek üzere.